Herkese selamlar. Ben Efe. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi en son diğer bölümümüzde izlemediyseniz hemen dün attığım videoya gidip izleyebilirsiniz. Şunları koyalım. Dün attığım videoda zümrüt, lapis ve 5 tane de elmas bulmuştuk. Ay. Arkadaşlar bu arada okul günleri video atmayacağım. Yani yarın pazartesi ve salı günleri video atmayacağım. Bugün pazartesi mi ya? Kafam karıştı. Bakacağım. Evet, bugün büyük ihtimal pazar. <laughs> Nasıl diyeyim? Pazar günü olmayacak. Pazartesi ve salı günleri video beklemeyin çünkü okula gideceğim. Diğer günler full okulum olmayacak. Bir canlı dersim olacak. Canlı ders günleri de atarım yani. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Şöyle gidelim. Bunu zaten bulmuştuk. En ama en eski bölümümüzde. Bu arada arkadaşlar bu video tamı tamına 5 like atıp hatta 2 like atın lan. Bak bir şey istemiyorum. Sadece 2 like almış mıyız diye baktım. Sadece 2 like ya. 2 like, 2 like. Aa, altın, ben bu altın değil bu. Kır gelmesin. Altın yok mu ya buralarda? Yokmuş. Neyse görüşürüz. Şaka lan şaka. Gül diye. Ya alarm kurmuştum. Bir kere ben size anımı anlatayım. Alarm kurmuştum. Arkadaşıma şaka yapmıştım. Ondan sonra benden büyük ama. Abi diyeyim. Hatta arkadaşım diye boş verin. Nasıl diyeyim, şaka yaptım. Beni koşturtmaya başladı. Alarm o sırada bir çaldı var ya. Bir şey uydurdum. Aa, benim eve gitme zamanım geldi. Hadi görüşürüz dedim. <laughs> Zil çok hızlı bir şekilde çaldı ve dedim ki ben eve gitme vaktim geldi. Hadi görüşürüz. Ayağında banda. Yani bir şey olmadı bana. <laughs> Zaten o zaman tutsa da bir şey yapmayacaktı, ben biliyorum. Bu bölüm ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ama size şöyle diyeyim ki bu evi bırakıp büyük bir yer yapacağımı ciddiyim. Yapma hayallerim var yapabilirsem. O yüzden bugün odun topluyoruz. Biliyorum dünyanın en ama en sıkıcı şey odun toplamak. Balta yapmam gerek. Ya hiç balta yapacak malzemelerim yok ya. Üf. Hiç arkadaşlar hiç balta yapacak malzemelerim yok ki. Nasıl yapabilirim? Değil mi? Ya arkadaşlar nasıl balta yapacağız? Onu da bilmiyoruz ki. Yani balta nasıl yapılır bilmiyorum. Balta nasıl yapılır bilmiyorum ki arkadaşlar ya. <laughs> Şaka şaka. Orada gösteriyorum zaten. Elmas balta yazıyor. Bunu herkes biliyor. Şimdi ağaç toplayacağız. Ve videonun başlığı çıktı. Oduncu oluyoruz kardeşim. Oo, çok güzel başlık lan. Şimdi buralara dikmişler böyle eski ağaçlar. Bunların gençleri çıksın kardeş. Ne istiyorsunuz lan siz yaşlılardan da mı? Arkadaşlar gençleri çıksın, tekrar yaşlanır, tekrar dikeriz. Ama gençleri çıksın. Hop. Arkadaşlar neden okul günleri şeyim yok? Sınav. Aslında şu anda benim sınava çalışmam gerekiyor ama size video çekiyorum. Ve yanlışlıkla annem geldi, kaydı durduramadım. <laughs> Ve ya yapacak bir şey bulamıyorsun ya ağaç kırarken. Sadece ağacı kırıyorsun. Tak tak tuk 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 diye. Yapacak bir şey de bulamıyorsun. Ama şu anda pamuk yuvaya girdi. Çıktı. Oha lan. Pamuk yuvaya girdi. Yuvalı hani yuvalık gibi. Arkadaşlar kuş videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 2 like atsın. Ciddi mi? 2 like atsın kuş videoların gelmesini istiyorsanız.
Canı sıkılabilir. O yüzden bazı yerleri kesip yapacağım. Söyleyeyim. <clears throat> Kır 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 kır. İşimiz kırmak be. Acaba arkadaşlar düşünüyor mudur? Acaba arkadaşlar siz düşünüyor musunuz benim Game Mode'a geçtiğimi? Düşünüyorsanız lütfen bir yazın. Ben ciddiyim, geçmiyorum. Daha demin de gördüğünüz kırıyordum. Gene girdi lan. Yemin ederim gene girdi. Lan yanlış şeyleri kırıyorum. Hop, yaptık bunu da. Abi ağaç kırarken bir insan sessiz olmak istiyor. Çünkü sessiz bir ortam çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar siz tam ekran görün. Şöyle görün siz. Daha iyi. Ben de böyle göreyim. Bir şey yaparken bile kalkan takıyorum ya. Sanki bir tane ağaç canavarı gelecek. Öyle bir şey varmış gibi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz bütün videolarda hiç acıkmadık ha. Ya videolar kısa olduğu için ben videoları kısa yapmıyorum ki. 10 dakikalarda falan yapıyorum yani. Tam da onda duracak bir şekilde değil de bazı videolarım 10'da durmuştur. Bazı videolarım 20'de. Hatta 20'de olan videolarım da var. Bakalım kaç tane toplamışız. 2 stack 64, bir stack daha toplarsak benim için bu gayet de yeter dermişim. Şunları alalım, bunları ekeceğiz. Abo lan biz ne kadar çok kesmişiz ağaç. Hop, hop, her an kayıt gidebilir. Depo yerinde oldu diye. Gördüm o odunları bu arada.
Hop hop. Arkadaşlar böyle büyük bir ev yapmamı istiyorsanız kaç like atın biliyor musunuz? Benim için artık 2 like istiyorum. 5 like bile istemiyorum bakın. Lütfen arkadaşlar like atın. <clears throat> Ve abone olun. Ya like atmak o kadar da zor bir şey değil. Lütfen atın ya. Hemen ya tam ekrandan çıkarsınız ya da böyle ekranı kaydırırsınız. O zaten like tuşu gelecek size. Nasıl like atıyorsanız öyle like atın lütfen. Beni çok mutlu edersiniz. Hemen lütfen arkadaşlar like atın demem sebebi videolarım o kadar da çok like almıyor, bunu söyleyeyim. Hem ben sizin için bu kadar çok uğraşıyorum. Mesela ben bazı videolarda çekiyorum, çekiyorum. 20 falan dakika oluyor. Ondan sonrasında ne oluyor? Yüzüm gözüküyor ve o videoyu silmek zorunda kalıyorum. Ciddiyim, ben yalan falan söylemem. Bu ne ağaçıymış be. 2 saat kırdım kırdım. Ne böyle bu ya? Lan kır kır bitmiyor. Ağaçların da böyle yarım kalmasını falan hiç istemem. Çok çirkin oluyor. Herkes biliyor. Shift'e niye bastım? Arkadaşlar bu arada bana challenge'lar verebilirsiniz. Minecraft challenge diye yazıp bana challenge gönderebilirsiniz yorumlarda. Ben o challenge'ları da yapmaya bir zahmet çalışacağım. 32. Ben şunu 64 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım. No! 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 Şimdi arkadaşlar zaten 28 tane fidan topladık. Buradan da anlayabilirsiniz, ağzımı kapatarak yapmaya çalıştım.
Oğlum şunu kafana. Ama bir sıkıntımız var. Ben evin yolunu unuttum. O yüzden öleceğiz. Arkadaşlar like atın. Ya ne? Ya sen bana şaka mısın? Ya hayır ya. Ya ben yarım kalpte nasıl? Ya. Yok olacağım, yok olacağım. Ya bir herkes geliyor, bir herkes geliyor. Lan gelmeyin artık. Dur, dur. Böyle hiç mantıklı olmaz. Buraya 4 tane koyacağıma giderim ben buradan bir sürü yaparım. 16 tane çıkacak. Daha çok olacak. Ya nasıl? Ya doğru ya. Doğru abi. Hayır. Ya nasıl? Demir var bu arada, görüyorum da almayacağım. Ya abi nasıl ama nasıl? Burada canavar da doğmuyor ki. Yani yapacağım şey yok. Game mode'a geçmem gerek. Arkadaşlar yapacağım bir şey yok. Game mode'a geçip yukarı çıkıp kendimi öldüreceğim. Yani öyle bir şey. Yani sadece çıkmak için kullandım. Ölmem gerek. Ha? Uyu. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Başlık da çıktı bu arada. Şöyle ben şöyle göstereyim. Yani çok az topladık. 4 stack çok az. Bu bitti olsun. Yukarıdakine geçelim. Bunlar da gerekir. Şu balta şurada kalsın. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.